Donanım Haber'den herkese merhaba. Ben Enes, yeni bir inceleme videosu ile daha birlikteyiz. Bu videoda fiyatı ve özellikleriyle öne çıkan Oppo'nun Enco Air kablosuz kulaklığını sizlerle beraber inceliyoruz. Her zaman gibi kutuyla başlayalım. Kutunun ön tarafına baktığımız zaman ürünün kendisini, modelini ve arka tarafında da öne çıkan özelliklerini görebilmemiz mümkün oluyor. Kutu içine geçtiğimizde ise ilk olarak kulaklığın kendisi karşımıza çıkıyor. Bunu kenara aldığımızda da alt kısımda kullanım kılavuzu, Type-C şarj kablosunu görebiliyoruz. Ürün Type-C üzerinden beş volt iki amper olacak şekilde, yani toplamda on wattlık bir hızlı şarjı bünyesinde bulundurabiliyor. Tasarıma göz attığımızda ilk olarak dış kutuyla başlayalım. Plastik bir malzeme yapısına sahip bir kutuyu burada görebiliyoruz. Bu kutunun üst kısmı yarı saydam bir tasarıma sahip. Bu sayede kulakları buradan görebilmemiz mümkün oluyor. Bence hoş bir detay olmuş. Ön orta kısımda bildirim ışığı yer alırken arka tarafta da kapağın açıldığı kısımda Oppo yazısını, logosunu görebiliyoruz. Alt tarafta da Type-C girişi bulunuyor. Bizi inceleme için gönderen Oppo Enco Air siyah bir renge sahip. Farklı renk seçeneği de burada bulunuyor. Buradan istediğiniz tercihi yapabilmeniz mümkün olacaktır. Bu şarj kutusu ise kulaklık içerisinde dahil iken kırk gramlık bir ağırlığa sahip olabiliyor. Kutuyu açıkçası yanınızda taşımak isterseniz rahat rahat bir deneyim yaşayabilirsiniz. Cebe sığdığını rahatlıkla görebiliyoruz. Şarj kutusunun kapağını kaldırdığımızda da kulakları burada görebilmemiz mümkün oluyor ki yakından baktığımızda da tasarımının Oppo cep telefonlarının kutusundan çıkan kulaklıklara benzediğini görebiliyoruz. Bence tasarımsal açıdan hoş kulaklar burada karşımıza çıkıyor. Kulaklığın ucunda görebildiğiniz üzere herhangi bir silikon uç bulunmuyor. Normalde bu tarz kulaklar benim kulağımı rahatsız ederdi. Ancak bu kulaklık böyle bir şeyle beni karşılaştırmadı. Kulağıma tam oturdu. Uzun süreli kullanımlarda da kulak çevresinde herhangi bir kızarma sorunuyla karşılaşmadım ve çubuk kısmında da alışkın olduğum şekilde aşağıya doğru uzanıyor. Aşağı kısımlarında da ürünlerin mikrofonları bulunuyor. Hem sağ hem de sol kulaklarda mikrofonların yer aldığını eklemek istiyorum. Bu mikrofonlar gürültü engelleyici bir yapıya sahip. Yapay zeka ile birlikte de aramalar için gürültü ön izlemesini bizlere sunabiliyor. Kulaklığın üst kısımları ise dokunmatik panellerini görebiliyoruz. Buradan şarkı değiştirme, ses yükseltme gibi özelliklerini kullanabilmenize olanak sağlayan bir yapıyla karşılaşıyoruz. İlerleyen bölümlerde de bahsedeceğim bu kısım yazılım üzerinden özelleştirilebiliyor. Ürünün kapağını açtığımız zaman burada kulakların kendini görebiliyoruz. Kulakları çıkarmak bazı durumlarda sizleri zorlayabilir. Çünkü gerçekten ürün üzerinde güçlü mıknatıslar yer alıyor. Yani üzerine koyduğunuz zaman sallanmaların önüne geçmesi açısından ben bu detayı fazlasıyla beğendim. Yani kulakları çıkartırken bazı durumlarda da olsa baskı uygulamanız gerekebilir. E kolayca kulaklığı çıkartıp kulağınıza takıp kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Benim beğendiğim detaylardan biri oldu. Kutuya baktığımız zaman, kutunun malzeme yapısına baktığımız zaman bence gayet sağlam bir kutuyla burada karşılaşıyoruz. Hissiyat olarak da kullanıcıları bence memnun edecek bir kutuyu burada görebiliyoruz. Peki bu kulaklık ses özellikleri tarafında bizlere neler sunuyor? Kaç milimetrelik sürücüler burada karşımıza çıkıyor? Ürün içerisinde on iki milimetrelik dinamik titanyum kompozit sürücüler bizleri karşılıyor. Bu sürücülere bas güçlendirmede eşlik ediyor. Yaklaşık iki haftadır Oppo Enco Air'i kullanıyorum. Ses kalitesi olarak ise şunu söyleyebilirim. Bu fiyatlardaki en iyi kulaklardan bir tanesi Oppo Enco Air olmuş bence. Sesleri detaylı olarak duyabilmemiz, arka plandaki diğer enstrümanları anlayabilmek mümkün oluyor. Baslar ise bas güçlendirmeyle beraber çok daha iyi bir deneyimi kullanıcılara sunabiliyor. Ses performansı ile alakalı devam ettiğimizde şunu söylemek istiyorum. Benim en çok dikkat ettiğim noktalardan bir tanesi kulakla beraber müzik dinlerken yanımdaki kişi dinlediğimi duyuyor mu?
Bu benim en çok önemsediğim noktalardan bir tanesi. Toplu taşıma gibi ya da normal kullanımlara geçtiğiniz zaman yanınızdaki kişi ne dinlediğinizi duyması mümkün değil gibi. Çünkü dediğim gibi çok ufak bir süzülmeyle burada karşılaşıyoruz. Ancak ortam çok sessizse dinlediğiniz rahat rahat duyulabiliyor. Bunu da eklemek istiyorum. Ses yüksekliği konusunda bence Oppo Enco Air başarılı bir kulaklık olmuş. Gayet güzel bir deneyimi burada kullanıcılara sunabilecek ki ben yapmış olduğum testler boyunca da yüksek ses deneyimini burada yaşayabildim. Ek olarak bas güçlendirmesiyle beraber de bunu bana tetikleyebildi. Yani bu ürünle beraber müzik dinlemek, video izlemek benim açımdan fazla keyifli oldu, zevkli oldu diye eklemek istiyorum. Önemli noktalardan birisi ColorOS on bir nokta bir ve üzeri cihazlarda bu ürünün ayarlarına direkt telefonunuzun ayarlar kısmından ulaşabiliyor olmanız olacaktır. Ayarlara girdikten sonra Bluetooth'a giriyorsunuz ve Bluetooth üzerinden bu ürünün ayarlarına ulaşabilmeniz mümkün oluyor. Ayarlardan neler yapabiliyorsunuz? Ürünün o bahsetmiş olduğum dokunmatik yapısından işte şarkı değiştir, ses ayarlarını yapabilmek, yani ses yüksekliğini ayarlayabilmek gibi detayları burada özelleştirebilmeniz mümkün oluyor. Tamamen isteğinize göre ayarlar yapabilirsiniz. Mesela üç defa kulaklığa tıkladığınız zaman Google Asistan'ın çalışması gibi detaylarla burada karşılaşabiliyoruz. Önemli noktalardan biri ise eğer ColorOS on bir nokta bir ve üzeri cihaza sahipseniz Oppo tarafında bu ürünün kapağını açtığınız zaman telefonunuzun ekranı otomatik olarak bir animasyon düşüyor. Animasyonda ürünün kulaklarının tane tane şarjları, şarj kutusunun şarjlarını görebilmeniz mümkün oluyor. Bence güzel ve hoş detaylardan biri olmuş diye eklemek istiyorum. Diyelim ki farklı bir marka bir cep telefonu kullanıyorsunuz. Android bir cep telefonu kullanıyorsunuz. Play Store üzerinden Hey Melody uygulamasını indirerek de ürünü basmış olduğum ayarlarını yapabilmeniz mümkün olacaktır. Oyun tarafında da Enco Air'in yapabildikleri bence güzel. Bluetooth beş nokta iki desteklemesiyle beraber seksen milisaniyelik bir gecikme değerini kullanıcılara sunabiliyor. Bu fiyatlara satılan bir üründe bunu görebilmek açıkçası beni sevindirdi. Oyunlarda ve benzeri durumlarda çok fazla işe yaradığını eklemek istiyorum. Oppo'dan edindiğim bilgilere göre ise TÜV tarafından yüksek performans ve düşük gecikme sertifikası bu ürüne verilmiş. Dünyada ilk olarak bu sertifika ise Oppo Enco Air modeli almış. Bunu da belirtmiş olalım. Peki mikrofonlar tarafında ürün bizlere nasıl bir deneyim sunuyor? Sizler için gerçekleşmiş olduğum iki farklı senaryodaki mikrofon testini yerine getirelim.
Evet, şu anda sesimi Oppo Enco Air üzerinden duyuyorsunuz. Cihazın mikrofonları bu şekilde çalışıyor diye eklemek istiyorum. Şu an genel olarak sessiz bir ortamdayım. Sessiz ortamda olduğum zaman cihazın mikrofonları karşı tarafa böyle bir sesi iletiyor. Evet, şu anda klimanın karşısındayım ve cihazın mikrofonları bu şekilde çalışıyor. Klima normalde kullanıldığı sırasında bile gerçekten sesli çalıştığını eklemek istiyorum. Oppo Enco Air gürültülü ortamda da böyle bir mikrofon performansına sahip.
Evet, ürünün mikrofonları bu şekilde çalışıyor. Siz Oppo Enco Air'in mikrofonunu nasıl buldunuz? Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi gelelim bataryaya. Bataryaya baktığımız zaman burada karşımıza dört yüz kırk miliamper büyüklüğünde bir batarya çıkıyor. Bu batarya kulaklar içinde yer aldığı zaman bir buçuk saat gibi bir sürede tam şarja ulaşabiliyor. Kulaklarda ise kulaklık başına yirmi beş miliamper büyüklüğünde bataryalar bulunuyor.
Kulaklar tamamıyla şarj olduktan sonra dört saatlik kesintisiz bir müzik dinlemeyi bizlere sunuyor. Bu kulakları şarj kutusuna koyduğunuz zaman ise beş defaya kadar şarj edebilmeniz mümkün olacaktır. Yani toplamda ise yirmi dört saatlik bir tüketimi yerine getirebiliyorsunuz. Şarj kutusuyla birlikte yapılacak on dakikalık bir şarj ile beraber sekiz saate kadar kullanım sağlanabiliyor. Tamamıyla kullanım senaryonuza göre şekil değiştireceğini eklemek istiyorum. Evet, videomuzun sonuna gelirken genel bir derleme yapalım ve ürünün fiyatına göz atalım. Ürünün fiyatına baktığımız zaman altı yüz kırk dokuz liralık bir fiyat etiketiyle burada karşılaşıyoruz ki bence bu fiyatı göz önüne aldığımız zaman Oppo Enco Air'in ses performansı gayet ideal bir seviyede. Yani bana sunmuş olduğu deneyim beni mutlu edebildi. Çünkü baktığımız zaman gerek içerisinde yer alan on iki milimetrelik sürücüleri güzel ve tok sesleri bizlere sunabiliyor. Bas güçlendirmesi artısıyla beraber de yüksek sesli müzik dinlemeyi seviyorsanız Oppo Enco Air burada kullanıcıları bence sevindirecektir. Ek olarak oyun da oynuyorsanız yani seksen milisaniyelik bir gecikme değeriyle de burada karşılaşacaksınız ki bu fiyatlarda yine göz önüne aldığımız zaman güzel değerlerden bir tanesi olacaktır diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Sizler Oppo Enco Air hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.